Güzel bir trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Bu soru 2018'de çıktı, 2019'da çıktı, 2020'de çıktı, 2021'de AYT'de yine çıkacak. Kesin çıkacak. Eminim bundan. Çıkmasın, işi bırakırım. Çıkacak dediğim konu şu. Birim çember sorusu ve birim çemberin üzerinden bize trigonometri ile ilgili fonksiyonları yazmamızı sorgulayacaklar. Kesinlikle çıkacak. Önemli bir konu. Sanal Matematik Soru Çözüm Grubu Telegram'da gördüm. Çok hoşuma gitti. Orada deneme yapıyorlar. Tavsiye ederim. Sorumuza geçelim. Sorumuzda ilk başta ikisi de çap olduğu için OD ve OA, ilk başta buraya teta diyerek başlıyoruz. Daha sonrasında burada bir dik üçgen var. A, D, C dik üçgeni. Buraların 1 olduğunu bildiğimiz için sinüs teta'yı yazalım. AC bölü 2 gelecek. Dolayısıyla AC dediğim yer 2 tane sin teta gelecek. İlk başta bunu yazalım. 2S diyeyim buraya. Aynı mantıkla AD de kosinüs gelecek. Kosinüs teta'yı yazmak istersek AD bölü 2 gelecek. Yani AD buradan 2 cos teta gelecek. Şimdi bize üçgenin alanını sorduğundan AB'yi bulmamız gerekiyor. AB'yi bulmak için Öklit yapıyorum. B, D, C üçgeninde Öklit yapıyorum. Diyorum ki h kare PK, yani 4 tane sinüsün karesi eşittir 2 tane kosinüs teta çarpı AB diyorum. Buradan AB'yi 2 sin kare bölü kos buldum. Şimdi alana gidebilirim. Alan eşittir 1 bölü 2 2S çarpı, yani 2 sinüs AC çarpı 2 S kare bölü C, yani AB. Buradan cevabım ne geliyor? İkiler sadeleşti. 2 S küp bölü C geliyor. Harika bir soru. Bu tip fonksiyonları nasıl yazmamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. Bu tür örneklere alışkın olmamız lazım. Basitinden zoruna kadar çok zorlarını çözmeyebilirsiniz. Bazen aşırı zor sorular hazırlıyor yazarlar. Onları çözmeseniz de olur. Ama bu tip konular önemli. Burada bir yazarken neresi sinüs olur, neresi kosinüs olur. Özellikle mesela şu durumda burası alfa iken burasının işte sinüs alfa olduğunu, burasının kosinüs alfa olduğunu veya buradan geçen açıdan geçen yerin tanjant olduğunu, yani x eşittir 1 doğrusundan y eşittir 1 geçen, y eşittir 1 eşit, y eşittir konuşamadım, 1'den geçen doğrunun kotanjantı verdiğini bilmek gerekiyor. Bu konuların üzerinde durmak gerekiyor. Çok önemli bir konu olduğunu, sınavda çıkacağını düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.